Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı oyununa devam edeceğiz. Bu bölümde yangın bölümünü yapıyoruz. Yani çok istediğim bir bölüm. Sonunda geçtik. Ama burada canımız az. Ölme ihtimalimiz var çünkü eşkıyalar çok var bu bölümde. Ata bindik ama evet, başladılar eşkıyalar. Ata bin, ata, heh. Peki. Keşke at ezebilseydi, çok güzel olurdu. Hemen yakın yerde inelim. Evet arkadaşlar. Alalım. Atın üzerinde adam vurduk demeyiz artık. Yanıyor, ev yanıyor. Söndürür. Ya biz. Doldursana mermiyi. Evet. Ya suyun etrafını temizlesek zaten bence yaparız bölümü. Çünkü suyun etrafında çok adam vardı. Nereden çıkacağım? Haritadan bir bakayım. En yakın yer arka, şu tarafta. Oo. Oradan nasıl çıkacağım? Tamam. Yeter. Hadi hadi ustam tırmansana. Gözünü seveyim tırman ya. Evet. Tamam. Suyu tekrar almaya gidelim. Dolmadı su. Ve eşkıyalar her yere ateşe vermiş. Başka neresi kaldı? Yanlışlıkla videoyu bitirme tuşuna basıyorum ya. Evet, ikisini indirdik. Buraya nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Heh, tamam. Hadi zaman az kaldı. Baharat.
Atımı nereye koydum? 3 dakika kaldı hadi. Ben anlamıyorum, bizim millet de hiç umursamıyor. Babacım eviniz yanıyor, eviniz. Oh baba. Al su. Sıradaki yangın bu tarafta bir yerde. Ses geliyor. Buraya nasıl tırmanayım gözünü seveyim. Heh. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar, vazifeyi tamamladık. Yine görseli izleyelim. Çok güzel bu oyun gerçekten, ben çok beğeniyorum. Vallahi devam ederim yani bu oyunu. Hızlı yaptık ya sanki biraz. Ezan da okunuyor. Böyle bir videoyu bitirmeden önce bir namaza da gidelim. <laughs> Hem adam öldürürüz hem de yani sevap, abdesti alırız böyle. Sonra namaza da buradan gidiyor arkadaşlar. Diyorsunuz buraya git diyorsunuz. Zaten ekran kararlan namazını kılmış oluyor. İşte evet arkadaşlar, oyun böyle. Üçüncü bölümü de tamamladık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi butonuna basmayı unutmayın. Büyük ihtimal yarın da 4'ü gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.